Selam arkadaşlar, ben Robotik Kodlama Rehberim kanalının Scratch ve oyun yapma bölümündeyim. Gelin sizlerle beraber bir karakter zıplatma yapalım. İlk önce olay, olaylar bölümüne gidip e, boşluk tuşuna basınca bloğunu alıp e, kodlar bölümüne koyuyoruz. Burayı yukarı ok tuşu yapıyoruz. Yapalım. Heh. E, şimdi kontrol bölümüne gidip on defa tekrarla bloğunu alıp yukarı ok tuşuna basıncının altına koyuyoruz. Tekrar e, aynısını de tekrarlıyoruz. Şimdi hareket hareket yerine gelip Y e, Y konumuna on değiştir bloğunu alıp on defa e, buraya koyuyoruz. Şimdi tekrar alıp bunu pozitif, e, negatif yapıyoruz. Şimdi şöyle çekelim. Heh. E, şimdi yeşil bayrağı tıklayıp bir deneyelim. Gördüğünüz gibi oluyor. Eğer bir sorununuz varsa açıkta yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.